Anahtarı atıp kaçıp gitti. Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Damattan haber var mı damattan?
Bir küçük mesajla ortadan kaybolmak diye bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Berat Albayrak nerede?
Kendisi sağlık sorunları sebebiyle vazifesinden affını istedi.
Bir kişi de hakikaten sağlık sorunu nedir geçmiş olsun demiyor.
Sağlık problemleri varsa hangi hastanede tedavi olduğunu merak ediyoruz. Belki milletçe dua edeceğiz kendisine.
Soruyoruz, damat nerede?
Hazinenin başında olup sonra bir küçük mesajla ortadan kaybolmak diye bir şey olabilir mi arkadaşlar?
yüz yirmi sekiz milyar dolar kayıp, damat da kayıp. Damat nerede?
Bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah.
Kaçırıldı mı?
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda hiçbir e, değerlendirmede bulunmaması dikkat çekiyor.
Çıkıp o yüzünü göstersin. Gerçekten kaygılıyız. Yani acaba sarayda başına bir şey mi geldi?
Sayın Albayrak istifa metninde Allah sonumuzu hayreylesin diyor. El hak doğru.
Bir devlet kriziyle karşı karşıyayız aslında. Açıklama yapılmıyor.
Damattan haber var mı damattan?
Yıllarca bakanlık yapmış birisi kayıp. Süleyman Soylu. İster sevin ister üzül. Damat nerede?
Bakın bu çok önemli. Hala bakanın nerede olduğunu bilmiyoruz.
Neredeyse keyfi çok yerindedir diye tahmin ediyorum.
Kasayı emanet ettiğiniz damat kasanın dibini sıyırdı. Tek bir sent bırakmadı kasada.
Recep Tayyip Erdoğan, size soruyoruz. Bu damat nerede?
Birden çekip gidiyorsun. Sonra senin yaptığın her şeyin yükü milletin omuzuna kalıyor. Ama sen ortada yoksun.
Burası çok önemli söyledi. Öyle mi? Yorulmadık değil mi dinlerken?
İki ay önce İngiltere'de kendisine ev bakmaya başladı.
Ben e, yurt dışına gidebileceğine ihtimal vermiyorum.
Berat Albayrak'ın kendisinin açıklaması lazım.
Çok beklersiniz.
Ben diyorum ki Berat Albayrak serbest bırakılmalı.